Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Musa. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars güncellenmiş, neler olmuş diye bakacağız. İlk önce aşamalı gelmiş. Aşamalı da bildiğiniz gibi kazandıkça buradan artıyor. Galiba burası güçlüğünün kötünün başlangıcı, ortası iyisi, iyinin başlangıcı, ortası iyisi, en iyisi diyebiliriz diye. Burada zaten kilit var. Burada savaşçılarını yükselt diyor. Galiba o yüzden. Ha. 9 seviyeyi geçen savaşçılar gerekliymiş. Bu dördüyle oynayabiliyorum ama başkasıyla oynayamıyormuş. Böyle oldu arkadaşlar. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Tekrardan diyorum. Ben bir kere maç oynayacağım. Aşamalı da. Nasıl oluyor gram bilmiyorum. Girelim. İyi seçiyormuşuz. Aynı şey gibi bu ya. Neydi onun ismi? Güç Ligi. Burada patlatılır. Lan 9 seviye üstü giriliyordu. Unuttum ben. Öyle yazıyordu. Ah kafam. Hadi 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 hadi.
Şöyle. Yaklaşma yok.
O korkar, o korkar. Gel. Ben bunu hallediyorum. Yardım arkadaşım eşek. Helal. Kanka. Ye şunu ağzına. Al.
İşler kötü. İnek keser, dayan harmanı. Baba.
Ultim niye hep boşa gidiyor ya? Arkadaşlar Jessie çok sıkıntı çıkartıyor. Hayır. Jessie. Ne? Kaybettik mi?
Aferin.
Eksiydik zaten, 0 kupadaydık arkadaşlar.
Arkadaşlar değil mi?
Tekrardan girelim.
İshal ilacı.
Kupa gitmiyor en azından.
İshal. İshal, boklu ishal.
<laughs> Kupa olduğumuzdan dolayı.
İshal ilacı yani.
Burada da aynı ya. Neyi seçeceğim ben?
Hayır. Hayır, ishal ilacı.
Emz baba, Emz.
Git amına koyayım, bu seç. Bizim baba gelsin bana.
Seçtik arkadaşlar.
Abi.
Olmaz.
Ödevime damladı.
Olmaz bir şey, ilaç bir şey olmaz.
Olmaz.
Arkadaşlar video boyunca biraz ses... Son anda Muslera. Al Muslera'nın suçu ya. Kendi kafasına kalesine Keko... Hay bak. Kendi kalesine Keko duruşuyla gol atar mı bir insan? Golümü de çaldı. Beros. Berat mı lan acaba? Sonra geleceğim. İzle. Ortamı dağıtışımı izle. Aman aman. Dedenin amanın aman. Bunun amanın aman. Ben herkes öldü diye şey yapmıştım. Şimdi yıkarım ben orayı. Enginlere sığmam taşarım. Yine yanlışlıkla emojiyi kullandım. Emoji diyorum yıldız gücünü. Herhalde öyle. Lu seni biliyorum orada. Ben buradan gider atar mıyım? Lu ölmüş. Po po po. Gol mü geldi? Gol! Victory! Chicken chicken dinner. 125 arttı. Bu ne? En azından bir kademeleri. Ender. Zaten Supercell bana bir şey verse ben şaşarım burada. Enginlere sığmaz taşarım. Girsin. Belda. Savaşan böcekler. Allah'ım hikayemiz diye bir karakter var ya. Bir de Barley alın. Edgar dayı. Colt neden Messi'ye aşık ya? Willow Angelo'ya. O zaman Angelo erkek. Tabi erkek saçından belli. Angelo'nun gözümüne şey ya. Ben yıkarım burayı, gel baba. Yaklaşamazlar benden. Kalsın Arthur. Colt ölüyor zaten. Şöyle tekrardan. Big Baba olsa dikkat. Arkadaşlar Big Baba olsa dikkat demiştim. Anonsumu dinliyorlar. İzle. İzle. Edgar Reis. İyisin Reis. Öldü o. Kanka oynuyorum bu oyunu resmen. Öldür şunu. Hayır. Bir Bibi koydu, bir de Big Baba koydu. Niye böyle bir cümle oldu lan şimdi? Helal helal. Bu iş burada biter. Yıldız gücü hayat kurtarıyor resmen. Colt. O bu duvara işlemiyor.
Dislike. Yapamadım. Aa, öldüm. Ama sorun yok, kazandık. Yıldız oyuncu baba. Eğlenceliydi kardeşim. 125 125. Biz böyle devam ederiz. Bir el daha kazanalım bari de. <clears throat> Kazanalım. Şunu hemen aç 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 aç. Ender Brawl Stars. Normanlar çıktı, devam edelim. Ayrım geldi. Burada dur dur, hayır hayır. <coughs> Hayır ya. Çok bir karakterim yok ki zaten. Bakıyorum yok. Willow eliyle koltuğu gösteriyor. Şimdi anladım. Angela'nın eli olamaz. Eli böyle arkadan mı dönecek? Ne olacak adamın? Kendi kendime konuşuyor gibi hissediyorum şu anda ya. Burayı benden alamazlar. Sizinle konuşuyorum ama kendi kendime konuşuyorum. Can getiriyor gibi hissediyorum ben. Orayın hakimiyetini alak bari ya. Ben yırtacağım orayı, izle. Bana bırak. Baba oyuncuyum ben, oyuncu. Oyuncu. Ama mantıken şey 8 bitin taretini ve şeyi neydi onun? He. Spike'ı yok ettim. Lan Spike'ın çok üzümlü bir hikayesi var. Oy oyunculuğu kes. Bitir onu Shelly. Canı şoluyor Shelly. Konuşamadım. Canı şoluyor dedim. Öldürür herhalde. Kim at? Hop. Işınlanacak. Ben bu oyunu yazmışım. Yani öldü, tam ultimi açtım at. Tamam. Ya Allah kahretmesin. Kahretmesin ya. Hadi. Uy. Sen de gel. Oynuyorum resmen. Tamam kazandık ya. Hayır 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 hayır. Ben burayı savunurum asker. Asker ama yardım asker. Öndeyiz vallahi öndeyiz. Oğlum ben taşıdım lan oyunu.
Hayır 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 hayır. Hayır. Minnacık desek. Hayır. Yes, yes, dislike. Eğlenceliydi. Bir dahakine işaretlemem dedim, işaretledim. Kim geldi? Birisi mi geldi? Yok. Buradan da arat. Ha, kimse yok. Benim bir saat önce girmiş. Çok güzel oğlum ya. Destansı kazanacağız. Gizemli. Gizemli. Efsanevi. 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 Usta çok sıkıntılı bir yere benziyor ya. Bir daha gel sıcak bir knockout. Berlin'in kayaları. Karakter alamıyorum ki Nasıl ya? Ha, aman korktum ya. Kanka böyle olmaz ki. 4 tane karakterim var benim. Neyi seçeceğim ben? Yapar mıyım lan? Bismillah. Boyu seçecektim. Neden seçmedim? Artistlik olsun diye. <sighs> Sırf benim yüzümden de kaybedeceğiz bu ay. Ha, bu oyun. Ne oldu lan? Ben güce bakmamıştım. Ben şuradan... Hocam hocam hocam. Nekobi var. Enginlere sığmam taşırım Nekobi. Tamam, çok artistlik oldu benim. Kanka uzatmaları mı giriyoruz maçta anlamadım ki. Gittikçe bir yer yıkılıyor. Hadi lan! Hadi lan! Ölürsen olmaz. Ananı zıpla işte ya. Hadi lan. Oha, açık alan bitirdin. Üstüne yürü. Hayır inanma, o değil. Yes! <laughs> Aslan par. Şimdi ben burada ne işe yaradım anlatın bana ya. Ölürken yanımda birini de götürmem lazım. O yüzden iş sıkıntıya giriyor. Sıkıntı ne ya? Konuşmayı unutuyorum bazen ya. Ben bunlar iç içeler. Ben hallederim burayı. Kanka onlar niye iç içe? What? Oğlum ne oldu lan? <laughs> Neden böyle bir şey oldu? Oha. Be. Bronz 2 oldu. Oo ne? Oha. Bakmam lazım.
Ya git sen bir şey verme. Nasıl? Nasıl? Güzel bir şey değildir ki. <laughs> Bakalım. Ha. Arayacağız bir de. Buymuş. Kalsın, biraz kullanalım biraz. Biraz. Bugünlük bu kadar olsun arkadaşlar. Ya ben şuna nereden giriyordum? Buradan. Böyle. Bir dahaki videoda herhalde üçüncüye ulaşırız. 1000 yaparız. Ondan sonraki video gümüş. Videomu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı, yorumlar atmayı, güzel yorumlar atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. İyi kalın, mutlu kalın. Ben kaçar.